Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu güzel bir zaman sonra TH Cihan, yani Cihan abi eleştiri yapacağım. Bayağı bir arkadaş abi eleştiri yapar mısın dedim, tamam mı? Şimdi TH Cihan abi ne yapmıştı? CSGO oynamış. CSGO 1 oynadı, doğru. CSGO 2 yani CS2 oynadı, o doğru. Onda full Ezgolab adında hile kullanıyordu, bu da doğru. Bir de az para satsa iyi para aslında, biliyor musun? Yani kısacası son zamanda kısacası aslında TC abi hiçbir zaman değer vermedi. Hiçbir zaman ayrımcı hileci açarak tanımadı. Battı denebilir. Birazcık battı. Orası kesin. Ama bu haldeyken hile kafada devam ederse ileride bu batar. Ben sana söyleyeyim. Yani THcan abi çok batar, ben sana söyleyeyim. Alsa işimize gelir. Yani THcan abi sonra hile kullanmaya başladı. Sırf 500 5000 lira bahane ile para teklif ediyor. Sırf yayıncılara tarif alıyor ama yanlış. Ama daha kim olduğumuzu bilmiyor. O yüzden daha bulacak, daha kaçacak at olduğunu bulacak da o daha bulana kadar adam evine sıradan basacak, sonra görecek daha ya. Yani kısacası THcan abi kusura bakma ama sen eleştirmek zorundayım. THcan abi sen çok kaşınıyorsun. Bu bir. İkincisi üstü üstüne hile kullanıyorsun. Üstü üstüne aç gözlük yapıyorsun. En sonunda nükleer atasım geliyor da neyse, dua etme atmayayım. Yani kısacası çok saçma. Yani THcan abi çok battı denilememiş denilebilir. Yani kısacası çok uzun sürdü ya. Yani THcan abi çok aslında çok battı çok. Yani aslında yani THcan abi kusura bakma ama sen batmışsın, batmışsın. Battığını kabulleneceksin. Valla orada bir alakalı etmez moruk. Ya battığını kabulleneceksin ya da hayatında unutar seni, bu yüzden Türkiye'de yaşatmayız. Haberin olsun, neyse bir şey demiyorum. Dua et de bir şey demeyeyim. Neyse. Eleştiri bu kadardı. Eleştiri nasıl görüş aldınız arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Görüş, sadece görüş. Neyse ben videoyu sonlandırayım yavaştan. Bay bay. Allah'a emanet.